Şöyle şu tarafa seni alalım. Güzel bir combo yaptık abi. Siz de bir şey yapamıyorsunuz bazen çünkü o arkaya güzel sarktık. Çok güzel abi. Şöyle W ile yaklaşalım. Bunlar beni nereden görüyor oğlum? Totem mi var burada? Hop Q'ma da döneceğim. Çok güzel geldik buraya. Anlamazlar bizi gençler. Çok güzeliz be. Şöyle tekmeyi de atalım. dokuz sıfır beş. Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Ben AdeBayer. Bugün sizlerle birlikte gençler sonunda Lee Sin'i açtık. Lee Sin oynuyoruz Wild Rift'te. Lee Sin gençler benim P C'de de mainlediğim şampiyonlardan bir tanesi. Gerçekten oynamayı çok seviyorum. Ve bunu sonunda mobilde de oynayabileceğim. Nasıl bir deneyim olacak ben de çok merak ediyorum. Lee Sin'le W başlıyoruz gençler. Q başlayanlar da var ama W daha mantıklı. Çünkü Q pasif olarak Q'nun pasifi gençler canı az düşmanlara daha fazla vuruyor ve maviye canı fullken vurmaya başlıyoruz. O yüzden çok fazla bir hasarı olmuyor Q'yu başladığımızda. W başladığımızda kalkan verdiği için biraz daha iyi oluyor gençler. Bakın Lee Sin'de şöyle bir pasif var. Her yeteneğiniz zaten ultiniz dışındaki tüm yetenekleriniz iki kere atılıyor gençler. Ve her yetenek attıktan sonra iki düz vuruşunuz hem enerji yenilenmesi veriyor. Bakın yetenek attım mesela, iki tane düz vuruş yapıyorum. Hem saldırı hızı hem enerji yenilenmesi veriyor iki düz vuruşuma. O yüzden skill iki düz vuruş, skill iki düz vuruş bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde zaten jungle'ı çok yüksek enerji ve canla dönebiliyorsunuz. Q'mu yeniden bekleteceğim, açmayacağım. Şöyle iki düz vuruş, iki düz vuruş, yetenek, iki düz vuruş, ondan sonra bir daha yetenek. Q'yu açmamamın sebebi dediğim gibi çok fazla oyun başında çok bir işe yaramıyor. E'm alan hasarı vurduğu için böyle gagaları falan daha rahat kesebiliyorum. Gördüğünüz gibi enerjim neredeyse hiç bitmeden skill attığım halde enerjim çok da azalmıyor. Siz de bu şekilde rahat bir şekilde jungle dönebilirsiniz bu taktikle. Şimdi Q'm da açılacaktır. Aynen öyle oldu. Bu arada ilk kanı aldık diye gördüm. Aynen. Bu da çok nadir gelir başıma yani ilk kanı almanız falan. Fazla alışık değilim böyle şeylere. Lee Sin oyun başında bu arada güçlü bir şampiyon gençler. Oyun başını e, aksatmamanız gerekiyor. Hemen erken gankler atmanız gerekiyor. Mesela ben şimdi mid'e bir gank denemesi yapacağım ultim olmasa da. Şöyle geliyorum, atalım. Aurelion açıl kanka. İki kişiyiz. Ah be, kötü bir Q kullanımı oldu orada. Şöyle geçerken uğrayalım. Belki bir tane keris çıkar, e, flash falan atar dedim de. Öyle bir şey olmadı maalesef. Yeniden jungle'ımıza devam edelim abi. Gank atmayı denedik en azından. Başarılı olmasak da denedik ve başaramadık gençler. En azından denedik. Böyle garip bir edebiyat yapalım. Q fullüyoruz bu arada.
Q fulllememizin sebebi de gençler Q'nun daha hızlı gelmesi. Çünkü Q çok önemli. E, Q tutturamadığınız hiçbir rakibe dalmayın. E, yani dalabilirsiniz aslında. W falan iyi kullanırsanız ve hasar kasmışsanız iyi bir oyun çıkartabilirsiniz de Q çok önemli. Q'nun seri gelmesi lazım. Bu arada Yampiri yengeci alacağım. Karşı takımda jungle mı yok abi? Niye herkes iki kişi oynuyor koridorlarda? Hiç bakmadım karşı takımda kim var kim yok. Mid'de bile iki kişi oynuyor bu garip insanlar. Hmm, Zed buraya geliyor. Gelsin bakalım. Q'mu bekliyorum. iki saniyesi var. Hop koşu yoluna bir Q. Çok güzel. Tam da istediğimiz gibi oldu. Hop yat kanka aşağı. Direnme fazla. Ya kanka böyle de çalmazsın be reis. Ultim var, onu da aslında keseriz de. Yani geldi sadece son vuruşu yaptı gitti eleman. Koşu yoluna atalım bunu da. Adam koşmadı kanka. Neyse iki tane asistimiz oldu. Biz koşu yoluna attık ama rakip koşmadı yani. Yapacak fazla bir şeyim yok benim burada. Şöyle gelelim karşı kırmızıya. Karşı jungle dönmek çok önemli gençler. Gerçekten yani jungle'ın olmazsa olmazı karşı jungle'a girmek. Rakibinizi oyundan ne kadar düşürürseniz o kadar başarısız gankler atacaktır. Bu arada benim karşımda kim var? Tahmin ettiğim gibi abi ya. Güzel bir Lee Sin maçı çıkartalım dedik. Karşımızda jungle yok. Ama bu benim sorunum değil yani kanka. Çok güzel bir Q kullanımı daha. Artık kayacılların nerede çıktığını falan unutmuşuz. Ben biliyorsunuz bir yıldır, yani biliyor, bilenler vardır kemik kadrodan. Bir yıldır aslında P C LoL oynamıyorum. Çok fazla böyle mobil mobaya sarmıştım. Vallahi e, kayacılların nerede çıktığını bile unutmuşuz. Boşluğa attık Q'yu. Şöyle geçerken bir tane Q atalım. Base'imi atacağım bu arada. İlk önce Karabalta, sonra ölümün dansı çıkacağım. Bu itemleri ayarladım ben. Bozma kanka base'imi. Lütfen bozma. Adamsın, bozmaya çalıştı da bozamadı. Birazcık tank kasacağım. Aslında hasar da kasabilirim karşı jungle yokken ama tank kasmak Lee Sin'de her zaman daha iyi ya. Yani jungle'a girmek istemiyorum ama gank atabileceğim bir koridor yok. Gördüğünüz gibi herkes eziyor koridorunu. Hepsi kule altında oynadığı için gank atamıyorum. Normalde e, baktığınız rakipler önde oynuyor. Lee Sin'le hemen gank atın abi. Hiç böyle jungle'a falan girmeyin. Benden size tavsiye. Bu arada zaten ilk oynayışım şampiyonla. Böyle hemen seriden bir video atayım dedim. Lee Sin'le çok daha güzel maçlar gelecek. Bu daha hiçbir şey. Biliyorsun, videonun başında da söyledim zaten. Lee Sin main olarak çok güzel videolar gelecek abi. Hiç merak etmeyin. Şu W'nun boşluğa atılması olayı çok güzel olmuş. Gerçekten şampiyonu güçlü yapmış. Genel olarak jungle kavramı güçsüz olsa da oyunda en azından gank atamıyorsanız böyle ejder alın gençler. Bak havaya kalktıktan sonra Q'ma döneceğim. Yoksa beni geri ittiriyor. Boş yere zaman kaybetmeyelim. Şöyle seriden en azından ejder alalım. Takımımıza bu şekilde fayda sağlayalım abi. Yine aslında gelir mi Yasuo da gelirse? Orada üç ve iki çok rahat kazanırız ama beni beklemedi arkadaş.
Gördüğünüz gibi enerjim fullken neredeyse dönüyorum ejderi. Çünkü skill iki düz vuruş yapıyorum. Hem bir yandan takım arkadaşlarım bana ihtiyacı var mı diye kaydırıyorum haritayı. Hem de aynı zamanda skill'leri düzgün kullanmayı başarıyoruz yani. Bu da altı yıllık LoL, dört beş yıldır mobil MOBA oynamanın tecrübesi. Abi flash atacağın zamanlamaya bak ya. Ben senin peşini bırakmayacağım ama kanka. Tam adamın arkasına geçtim. Adam flash attı. O yüzden istediğimiz gibi kullanamadık insekimizi, ultimizi. Base'ini attın mı ya? Hop. Ben o kill'i alırım kanka. Bırakmam. Söylemiştim. Ultiyi attığım zaman kötü bir flash atsa da yani benim açımdan kötü. Rakip iyi bir flash attı. O yüzden kill'i alamasak da telafi ettik yani. Siz de bu şekilde oynamaya çalışın gençler. Gençler. Genginiz kaçtıysa peşini bırakmayın yani, hemen vazgeçmeyin. Böyle güzel bir şekilde kill'i alabiliyorsunuz. Harita takibi çok önemli. Rakibin orada çimenlere doğru gittiğini gördük. Küçük haritadan da bir ara gözüktü böyle, neden olduğunu anlamadım bir şekilde. Daha base'ini atmadığını biliyordum. Rakibi takip edip kill'i kovaladık ve e, bulduk. Yani kill'imizi almayı başardık. Bazen konuşarak oynamaya alışık olmadığım için saçmalayabiliyorum, kusura bakmayın. Şöyle jungle'ımızı keselim abi. İlla ki beni bu videoyla görenler vardır beyler. Ben altı yıllık mobil e, P C LoL tecrübem var. dört beş yıldır da mobil MOBA oynuyorum. Zaten son zamanlarda full mobil MOBA oynuyordum. Hmm, bu arkadaşı kesebilir miyiz acaba? Nasıl tutmaz ya? Ultiyi attı tam zamanında. Abi adam çok vuruyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Hasar kasmadığım için bir de yani onun da etkisi var. Hop şuradan eriğimizi alalım. Zed de iki kaçtık ya hemen kovalıyor bizi. Şimdi vuracağım kafasına, haberi yok. Bekle bekle, az kaldı, ben senin kafanı kopartacağım. Hop şöyle bir base'ini bozalım rakibin. Abi rakibi her zaman kesmenize gerek yok. Böyle psikolojik gankler de atabilirsiniz. Böyle garip bir şey, geldik tapa, kuleyi kaybetmişler ama rakibe psikolojik şiddet uyguladık burada. Base'imi atıp kırmızımı keseceğim. Sonra e, alta gank atacağım. Bu arada nasıl ölebiliyorsunuz ya? Takımımız ona iki giderken. İlginçsiniz. Sadece buff'ları alıp karşı jungle'a gitmek istiyorum. Karşı jungle'ın olmamasını değerlendireceğim abi. Şu an Olaf Molaf olsaydı çok güzel bir şekilde deli gibi orman dönüyorduk. Karşı jungle'ın olmamasını değerlendiriyorduk ama Lee Sin'le farma yatamıyoruz ki fazla yani. Lee Sin gank atmaya bağlı bir şampiyon. Oyun sonunda çok fazla düşüyor oyundan. Ölümün dansı da bitsin bakalım. İyice tanklaşalım.
Şöyle şu tarafa seni alalım. Güzel bir combo yaptık abi. Burada yaptığım combo şu şekildeydi. Rakibe W ile yaklaştım. Aynen şu şekilde. Sonra Q'yu üzerine bıraktıktan sonra ultiyi attım. Rakip uzaklaştı. Yeniden Q'ya basıp rakibin dibine girdik. Bu çok kullandığım bir combo. Sizlere tavsiye ederim. Oo, burada çok kişiler ya. Güzel abi, kill bizde kaldı. Biz bir tık kötü oynadık burada. Biz değil de takım olarak kötü oynadık yani. Karşı takım daha iyi oynadı. Base atmak istemiyorum. Şunu yiyeceğim abi. Buradaki zaten middeki eleman kötü oynuyor bir tık. Fazla yeriye ihtiyacı yoktur onun. üç sıfır iki oynuyoruz bu arada. Güzel bir şekilde maçımız devam ediyor gençler. Eğer beni bu videoyla tanıdıysanız, gördüyseniz ilk defa, her gün böyle kapalı betadan aslında açık beta'ya girdi artık oyun. Wild Rift ile alakalı her gün böyle güzel güncel videolar atıyorum. Hem öğretici olsun. Tüm rolleri oynuyorum. Asıl beynim jungle olsa da. İstediğiniz şampiyonları yorumlarda belirtin. Onları da oynarım. Dediğim gibi beni ilk defa gördüyseniz, videolarım da hoşunuza gidiyorsa, yani bu videoyu beğendiyseniz alttan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın gençler. Ki ben de daha büyük kitlelere ulaşayım. Daha fazla insana öğretici ve güzel videolar atayım. Gerçekten mutlu olurum abone olup like atarsanız. İstediğiniz şampiyonları da dediğim gibi yorumlarda belirtin. Onları da güzel bir şekilde çekeyim. Zaten oyunu artık ezberledik. Her şeyi biliyoruz oyunda neredeyse. Allah'a şükür. Hop. Ah be, minyona tuttu. Jax'ın E'si bir tık riskli. Yani fazla da kendimize güvenmemeliyiz bu aşamada. Aslında şu Protobelt yerine Zhonya'nın kum saatini almak istiyorum gençler. Kronometre de olabilir. Zhonya'nın kum saati miydi, kronometre miydi? Biri alt itemiydi, biri üst itemiydi. Dediğim gibi bir yıldır aslında P C LoL'ü bıraktım. Bazı şeyleri unuttum. Ama hala altı yıllık tecrübe devam ediyor yani. Sıkıntınız, sıkıntı yok. Burada kimse tutmadığı için burayı ben ittirmek zorunda kalıyorum. Bu da takımımız bir tık sıkıntılı olduğunu gösteriyor abi. Neden üstü kimse tutmuyor? Gel, ben mi tutacağım burayı ya? Ben insek atmak istiyorum. Takım savaşı istiyorum. Şu, şu itemi değiştirmek istiyorum bu arada ya. Hop. Şunu alalım abi. Şunu da ön sipariş yapalım. Çünkü Protobelt'e ihtiyacım yok. İnsek attıktan sonra rakibin içinde kalacağım için kum saatini bastığımda, kronometreyi bastığımda rakibi oyalamış olacağım. Bu da takıma daha güzel bir fayda sağlayacak. Lee Sin'de roket kemere çok da bir ihtiyacım yok yani açıkçası. Hop, şunu insekleyelim şöyle.
E ama kesmeniz lazım abi. Lee Sin takımına çok bağlı bir şa- şampiyon. Takımınız kötü oynarsa e, siz de bir şey yapamıyorsunuz bazen. Çünkü o arkaya güzel sarktık. Çok güzel abi. Şöyle W ile yaklaşalım. Son vuruşu aslında bilerek salmaya çalıştım son anda fark ettiyseniz. Çünkü takımınız bir tık kötü oynuyorsa kill salın bari. Kill alırsalar istemeden böyle yüksek hasarlar vurabilirler belki. Ben bazen kill salmaya çalışıyorum kötü oynayan oy- oyunculara ki oyuna dönebilsinler. Son anda vurmak yerine yürümeyi tercih ettim bu yüzden. Üstü bir daha tutmam lazım gençler. İlla e, jungle üst, yani koridor tutmaz diye bir şey yok. Takımınız yapmıyorsa yapacaksınız her şeyi. Yani elinizden ne geliyorsa kazanmak için yapacaksınız. Yani yapacak bir şey yok bu konuda. Normalde burayı benim tutmamam lazım ama yani tutmuyor adamlar. Ben de tutmak zorunda kalıyorum yani dediğim gibi. Daha güzel karşı takımda daha iyi olduğu bir maç atmak isterdim. Ben her zaman diyorum takımınız iyiyken herkes oynayabilir. Herkes videosunu çekebilir. Ben hep böyle çekişmeli maçları daha çok koymak istiyorum kanalıma ama Lee Sin'i daha yeni aldım. Benim de ilk maçım. Böyle bir maç denk geldi. Aslında karşı takım da çok kötü oynamıyor. Varus iyi oynuyor. Onu da belirteyim yani. Abi öl artık, gözünü seveyim. Ne zorladın. Bu arada Lee Sin'e illa bu totemi at- almamıza gerek yok artık. W ile kombomuzu zaten yapamıyoruz bildiğiniz gibi. Çok güzel kaçtık. Ee, Ward W diye bir combo yok artık. W'yu boşa attı, atabildiğimiz için. İstersem yani kontrol totemi de alabilirim. Abi insek atmak istiyorum da kimse yok ki burada. Tekmelesem kim kesecek adamı? Ben hasar kasmıyorum. Oo, bekleyin bekleyin. Hop. İşte bu yüzden tank kasıyoruz gençler diyecektim. Onu bir kesin artık be. Soraka nasıl ölmedi ya? Hala burada geziyorsun ama. Sen hata yaptın kanka, yat. Yat o aşağı, bir daha kalktığını görmeyeyim. Çok güzel abi. O kill de bana bırakmadılar ama beş sıfır üç oynuyoruz. Çok güzel bir maç devam ediyor gençler. Eğer video hoşunuza gittiyse alttan beğenmeyi unutmayın. Yeniden söyleyeyim. Kule altından alır mıyız şu Varus'u? Tahmin ettiğimiz yerde çıkmadı adam. Çaktırmayın gençler. Malmortius'umuz bitmiş bu arada. Oo, burada çok kötü kaldık. Takımın gelmesi için bir tane kronometre attım. Takım arkadaşlarım gelsin diye. Zaman kazanmak için işte bakın kum saati ne kadar işe yarıyor. Ben base'imi atayım. Malmortius'um bitti çünkü. Burada savaşmayın gençler. Uyarımızı atalım. Aslında takımı da bayağı kastırdık ya. Lan niye base atamıyorum? Takımı da kastırdık bayağı aslında. Bize bağlı değiller artık o kadar da yani. Malmortius'umuzu da aldık abi. Çok güzel. Karşı jungle'da aslında takım savaşı yapmak çok da mantıklı bir şey değil. Orada ölebilirler. Hatta ölüyorlar yani. Biz yetişebilirsek ölmezler de.
Midi ittir abi. Mid'le beni, beni uğraştırmayın şöyle minyonlarla kanka. Minyonlarla uğraşmak istesem jungle mainlemezdim. Anladın mı? Bunlar beni nereden görüyor oğlum? Totem mi var burada? Hop. Q'ma da döneceğim. Çok güzel geldik buraya. W, Q'yu yeniden bastık. Çok güzel abi. Bu, bu da öldü. Varus'u insekleyeceğim. Bekle bekle bekle. Hop. Al bunu kes. Al bunu buradan. Oğlum öl artık, şaka gibi. Bir tane düz vuruşa bakıyordu ya. Abi yapma. Şu kuleye de son vuruş yapalım abi. Hop. E'yi de bastım. Çok güzel ya. yedi sıfır dört oynuyoruz gençler. Daha ne yapalım size. Şöyle de gelelim. Bu arada oyundan eklemek isteyenler e, açık, yorumlara bırakırım şeyimi. Oyun artık açık beta'ya girdiği için çoğunuz oyuna eriştiniz. Birlikte de oynayabiliriz ve açıklamadaki link, açıklamadaki linkten Discord'uma gelmeyi unutmayın abi. Discord'da her gün böyle Wild Rift'le alakalı muhabbetler yapıyoruz toplanıp. Onun dışında e, oyun tam anlamıyla çıktığında gençler biliyorsunuz Riot Games çok büyük turnuvalar düzenleyecek. Aynı P C LoL'de olduğu gibi. Ve ben de altı yıllık e, LoL ve dört beş yıllık mobil MOBA tecrübesi olan bir insan olduğum için Kemik Tayfa artık biliyor bunu, ezberlediler ama yeni beni bu videoları tanıyanlar da illaki olacaktır dediğim gibi. Ee, bu tecrübeme dayanarak gençler profesyonel bir takım kurmak istiyorum. Böyle turnuvalara falan katılabileceğimiz. Discord'uma gelirseniz oradaki arkadaşlardan seçim yapmayı düşünüyorum. Alım yapacağım oradaki arkadaşlardan. Tecrübesi yüksek olan arkadaşlarla birlikte profesyonel bir takım kuracağız. O yüzden Discord'uma gelmeyi sakın unutmayın. Böyle profesyonel bir şekilde bu oyunu oynamak isteyen arkadaşlar. Güzel bir oyun yapmak istiyorum burada. Birilerini tekmelemek istiyorum abi. Hop. Şöyle yeniden Q'ya basacaktım da yeniden basamadık o Q'ya. Ben seni bırakır mıyım peki? Ben seni bırakır mıyım peki? Çok güzel abi. Soraka sen supportsun ama al o kill'i, tamam mı? Çok lazımmış gibi. Al kankam o kill'i. Feda olsun sana. Ah be. En azından denedik ve odacı attığı için öldü o arkadaş. Bizim sayemizde öldü ama bizi oraya asist yazmazlar. Anlamazlar bizi gençler. Çok güzeliz be. Şöyle tekmeyi de atalım. dokuz sıfır beş. Şöyle hasar kasmayacağız dedik ama yine de <clears throat> güzel hasarımız var. Karşı takımla kartopuna bağladığımız için karşı takıma çok fazla vurabiliyoruz tank kasmamıza rağmen. Çok güzel bir maçtı gençler. Ben eğlendim bu arada. Siz de eğlendiyseniz hop şöyle kronometremizi de basalım. Çok güzel bir maçtı. İstediğiniz şampiyonları belirtin yorumda. Onun da videosunu böyle öğretici ve eğlenceli bir şekilde çekmeye çalışacağım. Bu videoluk da bu kadardı gençler. Hala videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalıma da abone olabilirseniz çok mutlu olurum. Bu videoluk da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.